Tarihi Galata Köprüsü adıyla TikTok'tan canlı yayındayız. Herkese selam olsun. Bugün yeniden Galata Köprüsü'ndeyiz. Kısa bir canlı yayın yapalım. Az önce Facebook grubumuzdan Tarihi Galata Köprüsü Olta Balıkçılar Dostluk Grubu olarak canlı yayın gerçekleştirdik arkadaşlar. Şimdi de TikTok'tan canlı yayın gerçekleştiriyoruz. Hobidaşlar Galata'ya gelmeye başladı. Boğaz tarafını gösterelim. Boğaz tarafında da yer bulmak mümkün ama bugün hafta sonu olduğu için de yirmi üç Nisan münasebetiyle hobidaşlarımız Galata Köprüsü'nde olacaktır. O yüzden e, yer bulmak e, birkaç saate kadar zor olur. Şu anda yer bulmak mümkün ama kaç saat sonra yer bulmak sıkıntı olacak. O yüzden hobidaşlarımızın eğer ki balık tutma gibi bir düşüncesi varsa Galata'ya bekleriz. Boğaz'a bakan tarafı gösteriyorum şu anda. Mehmet hoş geldin. Uyumamışsın, kalkmışsın erkenden. Ee, balık zayıf görünüyor ama inşallah yapar diye düşünüyoruz. Ee, bir tane balık aldım, onu göstereyim size. Bir tane balık aldım, karidesle aldım. Ee, gece birden beri burada olanlar vardı. Gece saat birden beri hiç alamamışlar. Ee, boş gittiler. İnşallah biz alırız diye düşünüyoruz. Ee, hava çok rüzgarlı değil. Sakin görünüyor. Yağacak gibi duruyor ama ee, ben ekipmanımla geldim. Yağmurluğum falan var. Ee, gelmek isteyen hobidaşlarımız her ihtimale karşı yağmurluklarını getirsinler.
Çaparı deneyenler var, yemli deneyenler var. Ben kendim çaparı kullanmıyorum şu anda. Yemli kullanıyorum. İstavrit çıkıyor. Ee, kefal çıkıyor. Tabii şu an balık zayıf ama e, buradan çıkan balıkları söylüyorum. E, genellikle istavrit, her zaman bulunan balık istavrittir. Orta kısımda çarpmacılar var. Daha iri balık aldıkları oluyor bazen. Gel balık tutalım bana Mehmet. Yaşa. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş e, herkes Galata'ya gelmeye başladı. E, bir iki saat sonra buralarda yer bulmak mümkün olmayacak. Arkadaşlar Facebook grubumuzdan da yayın yaptık az önce. Facebook grubumuz Tarihi Galata Köprüsü Olta Balık Dostluk Grubu olarak az önce bir canlı yayın gerçekleştirdik. Ee, şimdi de TikTok'tan yapıyoruz. Ee, tüm havudaşlarımıza rast gelsin. Ee, yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı tüm çocuklarımıza kutlu olsun diyelim. Galata Köprüsü'nden herkese selam olsun. Tüm havudaşlara selam olsun diyelim. Yaşa! Mırmır. Gel beraber tutalım. Gel, yeri var. Mehmet kardeşim. Evet dostlar. Biraz zoomlayalım telefonu. Sabah altı gibi buradaydım. Ee, bir tane balık aldık. Şu an çok zayıf. Ee, yem olarak da karides var. Kendim daha önce temin ettim. Ee, geceden kalan arkadaşımız şu an gitti. Saat birden beri buradaydı. Kendisi öyle söyledi. Ee, hamsisi vardı. Hamsiyi bana verdi yem olarak kullan diye. Ee, bir parça da tavuk göğsü var ama balık zayıf. Ee, akşama kadar buradayız. İnşallah alırız biraz birkaç parça balık. İftarda da afiyetle yeriz diye düşünüyoruz. Ee, tüm havudaşlarımıza rast gelsin. Evet, e, Juba. E, burası Galata Köprüsü. Sabah altıda geldim. altıda buradaydım.
Ee, geldiğimde bu taraf komple boştu. Bir iki kişi vardı geceden kalan. Ee, şimdi gördüğünüz gibi on beş yirmi kişi olduk. Ee, bir saat sonra hemen hemen ee, dolacaktı buralar. Ee, Kobra teşekkür ediyorum. Bol şanslar demişsin. Sağ olasın. Ee, kendimi göstereyim size bir de. Evet dostlar, herkese selam olsun. Galata Köprüsü'nden, Tarihi Galata Köprüsü adıyla ee, TikTok'ta ve Facebook gruptayız. Ee, bunun yanı sıra Instagram, Twitter ve YouTube kanalında da varız. Tüm hobidaşlarımıza rast gelsin diyelim. Yayını sonlandırıyorum.